Dembaş, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir akşam diliyorum. Dün gece Belçika'nın başkenti Brüksel'de, ki Brüksel sadece Belçika'nın başkenti değil, Avrupa Birliği'nin de başkenti sayılır, çok tatsız bir olay yaşandı. Belçika polisi Brüksel yakınlarındaki Denderleeuw kasabasında bulunan Medya Haber TV ve Sterk TV merkez bürolarını bastı. Aslında o bürolar 1995 yılından bu yana Belçika yasalarına göre kurulmuş ve yayın faaliyeti yürüten bürolar. Hepimiz de oralardan geçtik. 30 yıla yakın bir süredir orada Belçika yasalarının koruması altında bir yayın faaliyeti yürütüyor. Kürt medyasının önemli kurumları orada bulunuyor. Gel gör ki Belçika polisi dün gece sanki bir hücre evine baskın düzenliyormuş gibi kimseye haber vermeden şirket yöneticilerini, şirketin hukuk danışmanlarını ya da avukatlarını haberdar etmeden gidip merkez büroları basıyor. Bürolara giden yolları da kapatıyor. Kimsenin girmesine de izin vermiyor. 4 saat içeride kalıyor. Sözüm ona arama yapıyor. Arama yaparken de hoyrat davranıyor. Kapıları kırıyor, kabloları kesiyor, döşemeleri söküyor. Bazı bilgisayar malzemelerini, hard diskleri de alıp gidiyor. Kimseye de bir açıklama yapmıyor. Böyle korsanvari, kaba, küstah bir baskın. Konuyla ilgili Brüksel Savcılığı sabahleyin bir açıklama yapıyor. Brüksel Savcılığı'nın yaptığı açıklamaya göre bu baskının Belçika ile alakası yok. Belçika polisi Fransa'dan gelen bir talep üzerine bu baskını düzenlemiş. Fransa'da da yine aynı saatlerde Demokratik Toplum Merkezi'ne, Paris'teki bazı Kürtlerin evlerine polis baskınları olduğu öğrenildi. Orada da 8 Kürt gözaltına alınmış. Fransız savcılığı da konuyla ilgili, baskınlarla ilgili olarak PKK'yı, PKK'nın finansal kaynaklarını teröre destek sağlamayı gerekçe göstermiş. Söyledikleri bu. Ancak böyle olsa bile Belçika polisinin herhangi bir kurum yetkilisine, kurum savunmanına, avukatına bir haber vermeden böyle kendi kafasına gidip binayı basması, yayının engellenmesine yol açacak bir takım uygulamalarda bulunması elbette kabul edilemez. Kürt medyası da, Medya Haber'in, Sterk TV'nin yöneticileri de, orada çalışan özgür basın gazetecileri de oraya çok tepki gösterdiler. Tepkiler de devam ediyor. Kürt siyasetinden de tepkiler geldi. Şunu söylemem gerekiyor aslında bu gerekçeyle ilgili özellikle. Şunu çok iyi biliyoruz. Biz de o süreçleri çok yaşadığımız için artık <clears throat> hani tecrübe demeyeceğim de bir hayat tarzı oldu. O kadar çok şey yaşanıyor ki bu Kürdistan meselesinde. Şunu çok iyi biliyoruz. Avrupa'da, diasporada yaşayan Kürt kurumları, Kürt bireyleri, aktif Kürt bireyleri yakından izlenir.
Kürt ve Kürdistan meselesinin Orta Doğu'da sahip olduğu potansiyel, ülkelerin Orta Doğu'daki çıkarları, ülkelerin kendi ülkeleriyle ilgili de bir takım iç meseleleri ister istemez Kürtleri yakından izlemeyi, Kürtlerle ilgili bazı dosyalar hazırlamayı zorunlu kılıyor. Onlar kendi açılarından öyle bakıyorlar ve genelde Kürtlerle ilgili gelişmeleri siyasete değil, istihbarata havale ediyorlar. Bu da tabii ki ayrı bir sorun. Çok da ağır bir sorun. Muhatap olarak Kürtlerin karşısına istihbarat örgütlerini çıkarıyorlar. İstihbarat örgütleri hazırladıkları dosyaları bir kenarda tutuyorlar. Siyasal konjonktür ne zaman değişse ya da o devletin Kürtlerle ilgili siyasetinde bir değişim söz konusu olsa o dosyaları ya kaldırıp rafa koyuyorlar ya alıp uygulamaya koyuyorlar. Yaşanan budur. Aslında Fransa geçenlerde 3 Kürt mülteciyi de kendi yasalarına aykırı bir biçimde Türkiye'ye teslim etti. Bir sıkıntı var. Aslında Fransa Kürtlerin dostu bir ülke. Halen de öyle. Rojava'da birlikte IŞİD'e karşı mücadele edildi. Güney Kürdistan'da, Rojava'da, Kürtlerin genel olarak korunmasında bir de Fransa'nın sahip olduğu demokratik değerler, sahip olduğu demokratik birikim de çok önemli. Bir takım sıkıntılar olabilir ama bu sıkıntılar, orada yaşanan sorunlar bu şekilde bir uygulamayı hak etmiyor. Aynı şekilde basın özgürlüğünün ayaklar altına alınmasını, çiğnenmesini ki Avrupa'nın en önemli değerlerinden birisidir ifade ve basın özgürlüğü, kabul edilemez buluyoruz. Yani dolayısıyla Belçika'yı da Fransa'yı da bu saldırgan tutumlarından ötürü, bu Kürt medyasına, özgür basına yönelik baskılarından ötürü eleştiriyoruz, kınıyoruz. Dolayısıyla Kürt medyasından gelen, Kürt siyasetinden gelen eleştirileri de, tepkileri de haklı buluyoruz. Bunlara bir an önce son verilmesini de talep ediyoruz. Fakat bunların dediğim gibi yani bizim tecrübelerimiz buna işaret ediyor. Bunların siyasal süreçlerle çok yakından alakası var. Diasporada yaşayan Kürtler zaman zaman siyasal çıkarların kurbanı oluyorlar. Kürtlerin kendi hataları yok mudur? Eksiklikleri yok mudur? Sıkıntıları yok mudur? Yanlışları yok mudur? Vardır. Geçen yıl Fransa'da yaşanan olaylarda bunu çok açık gördük. Fransa'daki şiddet olaylarına hiç hakkı olmadığı halde bazıları açık destek verdiler. Bunun Kürtlere bir gün dönebileceğini de hesaplamadılar belki. Yine Nevruz'da Türkiye istihbaratının da tetiklemesiyle Belçika'da provokasyonlar yapıldı. Bazı kesimlerde bu provokasyonların üzerine balıklama atladılar. Bir sorumluluk duygusuyla hareket etmediler. Neyse ki aklı selim galip geldi. Kürt siyaseti ve Kürt medyası bu provokasyonun önüne geçecek bir takım hamleler yaptı. Ama ancak sonuçta Kürtlerin Belçika'da da kazandığı önemli mevziler vardı. Belçika hala Kürt hareketini, PKK'yı terör örgütü olarak görmüyor, değerlendirmiyor. Fakat birileri, Türkiye ile bağlantılı birileri, onu açık söylemek lazım, Erdoğan rejimiyle, Türk devletiyle bağlantılı birileri Bu tür provokasyonlar yaratarak, bu provokasyonlar aslında Avrupa çapında da yayarak bu süreçte, bu kritik süreçte, bu Rojava'da ve Güney Kürdistan'da operasyonların olduğu, saldırıların olduğu, Kürtlere dönük çökertme, tasfiye siyasetinin daha da yükseltildiği, daha da şiddetlendirildiği bu süreçte böyle provokatif girişimler de yapıyorlar ve bu provokatif girişimler bu ülkelerin çıkarlarına hizmet ediyor. Dolayısıyla bu baskınlara karşı çıkacağız, bütün şiddetiyle kınayacağız. Aynı şekilde etrafımızdaki, içimizdeki boşluklara, yanlışlara, hatalara da yer vermeyecek, gözümüzü daha fazla kapatmayacağız. Çünkü gerçekten kaderimiz üzerinde kirli pazarlıklar yapılıyor, kirli oyunlar oynanıyor. Belçika'da Kürt medyasına, Medya Haber TV'ye ve Sterk TV'ye yapılan baskınların olduğu saatlerde eş zamanlı olarak Türkiye'de de Ankara'da, İstanbul'da ve Urfa'da Mezopotamya Ajansı'na, Yeni Yaşam Gazetesi'ne, orada çalışan gazetecilerin evlerine baskınlar düzenledi ve orada da 9 özgür basın çalışanı Kürt gazeteci gözaltına alındı. Onlar hala gözaltındalar. Onların gözaltıyla ilgili olarak avukatlarına bilgi de vermedi polis. Tam mücadeleye götürmüşler. Terörle mücadelede o gazetecileri şimdi nelerle suçluyorlar bilmiyoruz. Avukatlarına da bilgi vermiyorlar. Aynı şekilde avukatlarıyla görüşme kısıtlaması da getirildi bu gazeteciler için. Bütün bunlar aslında bana sorarsanız yani hem Avrupa'da hem Türkiye'de aynı gece aynı anda Kürt gazetecilere dönük olarak yapılan bu baskınlar Kürt hareketiyle ilgili planlamalarla alakalıdır. Bu yeni süreçle alakalıdır. Kürt hareketinin bastırılmasına, tasfiye edilmesine dönük siyasal ajandaların bir sonucudur. Dediğim gibi dosyaları önceden hazırlıyorlar. Avrupa için söylüyorum bunu. Türkiye'de zaten günübirlik yapılıyor o baskınlar. O yüzden Türkiye'yi ayrı tutuyorum Türkiye'de. Kürt medyasına dönük olarak, Kürt siyasetine, Kürt kurumlarına dönük olarak günübirlik dozajı her gün artan saldırılar var. Ama Avrupa'da bu siyasal konjonktürde Türkiye ile olan çıkarlarının da etkisiyle ya da uluslararası bir konseptin gereği olarak dediğim gibi daha önce hazırlamış oldukları dosyaları bazen siyasal konjonktürün bir gereği olarak çıkarlarına uygun bir biçimde değerlendiriyorlar. Bu saldırılar Belçika'daki ve Fransa'daki saldırılar da bunu gösteriyor. Burada şunu da söylemek gerekir. Yani Kürt ve Kürdistan meselesi Avrupa'nın da küresel güç odaklarının da bölgesel güç odaklarının da ahlaksız çıkarlarına daha fazla kurban edilmemeli. Kürtler zaten 100 yıl önce İngiltere ve Fransa'nın başını çektiği emperyalist güçlerin böl yönet politikasının bir sonucu olarak ülkelerini kaybettiler ve geride kalan 100 yılı acı içinde geçirdiler. Onlar çıkarlarına uygun olarak Orta Doğu'yu dizayn ederken Kürtlere herhangi bir yer vermediler. Kürtlerin haklarını gasp ettiler. İşbirlikçi devletler, işte Kemalistleri, Haşimi ailesini, Nusayrileri, birilerini Türkiye'de, birilerini Irak'ta, birilerini Suriye'de iş başına getirdiler. Kendilerine bağladılar ama Kürtlerin de ülkelerini ellerinden aldılar, parçaladılar. Kürtleri de bir karanlığa mahkum ettiler. Dolayısıyla yeni dönemde yeni bir dizayn olacak. Kürtler de tarih sahnesine çıktılar yüzyıllık bir mücadelenin ardından. Kendilerine bir yer arıyorlar. Uluslararası toplumda hak ettikleri bir yeri arıyorlar, bir statü arıyorlar. Dolayısıyla ancak işte bu süreçte, kritik bir süreçte yine İran gibi, Irak gibi, Türkiye gibi, Suriye gibi ülkeler bu ülkelere çıkarlar sağlayarak onlarla ilişkilerini bir pazarlık kartına dönüştürerek Kürt ve Kürdistan meselesini sürdürmek istiyorlar. Bu mesele biraz uluslararası sistemin de elinde bir karta dönüşmüş durumda. Kürtler böyle uluslararası bir sömürge diyor ya İsmail Beşikçi, öyle hem uluslararası sömürge hem de uluslararası bir pazarlık kartı. İşte bu ahlaksız bir durum. Bunu da teşhir etmek, buna da karşı çıkmak gerekiyor tabii ki. Önemli bir haber yine Türkiye'den var. Türkiye'de 1993 yılında Milli Güvenlik Kurulu'na önerilen bir rapor bir kağıt hurdacısında bulundu. Aslında çöpte bulundu demek de daha doğru. Özal'ın evinden çıkmış bir Milli Güvenlik Kurulu belgesi, bir kitapçık. 22 Ocak 1993'te Milli Güvenlik Kurulu'na bir rapor sunuyorlar. Askerler sunuyor. Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği kurula sunuyor. Özal o zaman Cumhurbaşkanı. Daha hayatını kaybetmemiş. Raporda Kürt meselesiyle ilgili değerlendirmeler ve alınacak önlemler yazılıyor. Kalın bir kitapçık. Dediğim gibi Özal'ın geçenlerde evi satılıyor. İstanbul'daki evi. Evini sattıktan sonra evde bulunan kağıtları da hurdacıyı çağırıyorlar. Kağıt hurdacısına veriyorlar ve o kağıtların, belgelerin arasında bu kitapçık da çıkıyor. Bir hurdacı da çıkıyor. Bir gazeteci bunu alıyor, değerlendiriyor. Haber onda bunun geniş özeti de var. Kısacası şu, biz o süreçleri de yaşadığımız için biliyoruz. 92'de Türkiye'de bir topyekün savaş süreci yaşanıyordu. Serhildanların da Kürt ayaklanmasının da kitleselleşmesi sonucu çok çetin, çok zorlu bir mücadele vardı. İşte devlet bu süreci nasıl önleyebilirim? Bu kitlesel hareketi, bu serhildan sürecini, bu yayılan Kürt hareketini nasıl bastırabilirim diye bir rapor hazırlıyor ve bu konuda Milli Güvenlik Kurulu'na hazırlanan raporda Kürt iş adamlarının nasıl tasfiye edileceği, psikolojik savaşın nasıl yürütüleceği, Kürdistan'da kimlerle nasıl ilişkiler geliştirileceği, JITEM'in hangi alanlarda nasıl görev yapacağıyla ilişki, yani Kürtleri topyekün bastırma konsepti orada var. Ondan sonra zaten bir takım uygulamalar da var. Mesela Kürt iş adamlarıyla ilgili özel tedbirlerden söz ediyor o raporda. Ondan sonra zaten Savaş Buldanlar, Behçet Cantürkler, Abdullah Karaylar öldürüldüler. Kürt iş adamlarına, Kürt gazetecilerine, Kürt insan hakları savunucularına, aktivistlerine dönük katliamlar gerçekleşti. Topyekün savaş sürecinin aslında bir devlet siyaseti olduğu ve bunun da Jandarma Genel Komutanlığı'na bir devlet emriyle havale edildiği anlaşılıyor. Yani JITEM'lerin, o çetelerin JITEM'le bağlantılı olarak bu katil sürülerinin nerede ne tür görevler yaptığı hepsi o belgede var. Çiller'in, Ağarların, ki Çiller daha sonra Kürt iş adamlarıyla ilgili elimizde liste var demişti. İşte o listeler Milli Güvenlik Kurulu'nun talimatıyla Jandarma İstihbaratı JITEM tarafından hazırlanıyor. Ondan sonra bunların öldürülmesi emri veriliyor. Özel tedbirlerden kasıt zaten budur. Dediğim gibi topyekün savaş süreci ve bu rapor şimdi deyim yerindeyse çöpte bulundu. Özal'ın evinde çıkıyor. Ondan sonra da bir kağıt hurdacısına gidiyor. Bin yıllık devlet geleneği dedikleri bu olsa gerek ama zaten mızrak çuvala sığmıyor. Biz bu cinayetlerin, faili meçhul cinayetlerin, köy yakmaları, gazete bombalamaların, gazetecilerin öldürülmesi, avukatların öldürülmesi, siyasetçilerin öldürülmesi, bütün bu cinayetlerin bir devlet siyaseti olduğunu biliyorduk. Devlet de bunları zaten zaman zaman inkar etmeye kalksa da pratikte pek de inkar etmiyordu. Çünkü hiçbir katilini de Çiller ve Mehmet Ağar da başta olmak üzere mesela JITEM'in o cinayetlerinin büyük çoğunluğunu Veli Küçük işledi. Veli Küçük'ün heykelini bile diktiler. Adamı kahraman ilan ettiler. Veli Küçük birçok insanın katilinden sorumlu bir adamdır. Etrafında çok tetikçileri vardı. Sedat Pekerler filan şimdi kahraman gibi ortalıkta dolaşan adamlar o zaman Kürtlerin hepimizin kafasına sıkıyorlardı. Yani böyle bir süreç yaşandı. Şimdi bu sürecin bir devlet siyaseti olduğuna dair bir belge, somut bir belge, dediğim gibi bir kağıt hurdacısından çıktı. Aslında bunun üzerine gitmek lazım. Bunu bu anlamda gündeme getirdim. Belki medya ya da Kürt siyaseti bu belge üzerinden İnsan Hakları Mahkemesi'ne, uluslararası kurumlara, Adalet Divanı'na daha önceden yaptığı başvuruları belgelemek adına ilgilense iyi olur diye düşünüyorum. Erdoğan'ın Erbil'den dönüşünden sonra tartışmalar birden alevlendi. Aslında Erdoğan sorunları çözmeye girmişti ama sorunları çözmek yerine derinleştirdi. Özellikle de Erbil ile Bağdat arasında petrol ihracatı konusundaki tartışma Erdoğan'dan sonra çok alevlendi.
Erdoğan'ın en azından Bağdat'ı ikna edeceği bekleniyordu. Bu konuda uluslararası petrol şirketlerinin bir çağrısı da vardı ama Iraklar kabul etmediler. Kürdistan'ın petrol ihraç etmesine izin vermiyorlar. Onu dün açık söylediler. Ancak dün Erdoğan döndükten sonra Kürdistan Doğal Kaynaklar Bakanlığı da bu konuda önemli bir açıklama yaptı. Irak Petrol Bakanı'na cevap verdi. Irak Petrol Bakanı Erdoğan'ın daha uçağa kalkmadan bir açıklama yaptı. Dedi ki biz Kürdistan'dan petrol ihracatına izin veremeyiz. Kürdistan yönetimiyle, uluslararası petrol şirketleriyle görüşmelerimiz var. Müzakereleri sürdüreceğiz. Bu iş uzun sürecek dedi. Uzun süreceğini söylemişti. Daha sonra Erdoğan'la görüşmenin ardından Kürdistan Doğal Kaynaklar Bakanlığı da bir açıklama yaptı. Dedi ki biz bunu kabul etmiyoruz. Bizim 2007 yılında almış olduğumuz bir karar var. Kendi çıkarmış olduğumuz bir yasamız var. 2007 yılında biz bir petrol ve gaz yasası çıkardık. Bu siyasi mahkeme, yani Irak Federal Yüksek Mahkemesi siyasi bir mahkemedir. Siyasi saiklerle bir karar almıştır. Bizim yasal haklarımızı yok saymaktadır. Bu mahkemenin de zaten 2005 Anayasasında bir yeri yoktur. Anayasada yeri olmayan bir kurumun almış olduğu kararları kabul etmiyoruz dedi. İlk defa Erbil'den Kürdistan Federal Mahkemesi'nin kararlarına ilişkin bu denli reddedici ciddi bir sert tepki geldi. Daha önce KDP'den de, KDP'li siyasetçilerden de, Kürdistan Bölgesel Hükümeti'nin yöneticilerinden de açıklamalar gelmişti. Ama ilk defa dün Kürdistan Doğal Kaynaklar Bakanı çıktı, dedi ki bu mahkeme siyasi bir mahkemedir. Almış olduğu kararlar siyasidir. Zaten anayasal bir yeri de yoktur. Biz Kürdistan Parlamentosu'nun almış olduğu bu kararlara bağlıyız. Biz kendi kararlarımızı uygulayacağız dedi. Bu aslında ilişkilerin giderek kopmakta olduğunun da bir işareti. Dediğim gibi Türkiye'nin Erdoğan'ın arabulucu olma ya da sorunları çözme çabası bir sonuç vermedi. Tersine Erdoğan'dan sonra sorun biraz daha derinleşti. Erdoğan'la ilgili bir gelişme daha var. Erdoğan bugün Türk medyasına konuştu. Daha doğrusu Erbil'den dönerken gazetecilere uçakta açıklama yaptı. CHP lideri Özgür Özel kaç gündür Erdoğan'la görüşme konusunda bir takım açıklamalarda bulunmuştu. Gideceğiz, konuşacağız, önemli meseleler var demişti. Erdoğan dedi ki Özgür Özel Bey'i bekliyorum. Bizim bir anayasa hazırlığımız var. Türkiye'nin özgürlükçü bir anayasaya ihtiyacı var. Öyle zannediyorum ki CHP de buna destek verecek. Aynen böyle söyledi. CHP lideri Özgür Özel geldiğinde bunları konuşacağız dedi. Öyle anlaşılıyor ki AKP yeni anayasayı CHP ile birlikte yapmak istiyor. CHP'den de bu konuda bir takım sinyaller aldığı anlaşılıyor. Erdoğan'la Özel görüşmesi burada önemli. Özel de seçildiğinden beri, daha doğrusu da 31 Mart yerel seçimlerinde elde ettiği zaferden bu yana Erdoğan'la daha yakın bir işbirliği içerisinde olmanın her aşamada, her fırsatta önemine dikkat çekiyor. Dolayısıyla AKP ve CHP yeni dönemde birlikte hareket edebileceklerinin de mesajını veriyorlar. Bakalım, dediğim gibi erken bir yorum olmasın. Erdoğan özel görüşmesini bekleyelim. Yeniden görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Size iyi bir akşam diliyorum. Hoşça kalın.